Gelen gider. Söyle abi be Cavit abi. Geçmişlerimiz gitmediler.
Hepsi.
Dedem nerede, babaannem nerede, anam nerede, babam, hepsi gittiler değil mi? Nereye gitti bunlar arkadaş ya? Nereye gitti? Hep sen de gideceksin, ben de. Üstad ne diyor? Bu ölüm diyor, bir umumi bir caddedir diyor. Yalnızca onlara has değildir. Onlar nereye gittiyse sen de onlara oraya gideceksin. Öyleyse bu dünyadan aziz olarak çıkmaya çalış. Onların gittiği yere biz de gideceğiz. Alemi berzaha gidiyorlar. Berzah alemine, kabir alemine. Kabir alemi ya nur alemidir, cennet bahçelerinden bir bahçedir veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Yani bir nevi şeydir yani. Cehennem çukurları karanlıklı bir, az önce biz şeyle beraber, Yüksel abiyle beraber bu derse girmeden önce beraber içeriye girdik.
Yüksel abi.
Abi dershaneye içeriye girdik. Girer girmez ışıklar kapalı. Nasıl biliyor musun? Böyle kapkaranlık, zifiri karanlık. Yüksel abiye dedim ki aman yarabbim bu ne dedim ya? Zifiri karanlık yani, ışıklar kapalı ya.
Hı hı.
Bir anda aleme kabir alemi geldi. Bak zifiri karanlık. Hiç göz, ya gözüm var. Bak gözlerim var ama görmüyorum.
Görmüyor.
Ne lazım?
Işık lazım.
Işık.
Nur lazım. <laughs>
Üstad Bediüzzaman ne diyor? İman bir nurdur diyor. Hem insanı hem kainatı ışıklandırır.
Tamam.
İşte kabir alemini, berzah alemini nurlandıran nedir? İman ve ibadettir ya. Kabrini nurlandırmak mı istiyorsun? Alemi berzahı, ahiretini nurlandırmak mı istiyorsun? İman, ibadet, ameli salih, efendim insanların efendim rızasını kazanmak. En büyük Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak, fedakarlık, rızayı ilahiden geçer. Kabir aleminin nurlanması. Ya. Evet. İşte bu hal ve katı gösteriyor ki şu misafirhane ve şu meydan ve şu meşallerin arkasında o sermedi saltanata medar ve mesar olacak daimi bir saraylar. Ya şu saltanatın arkasında ahirette var ya, öyle diyor. Ne göz görmüş, ne kalbe hayali gelmiş. Öyle bir cennet ne göz görmüş, ne kulak işitmiş.